Açıl geldi. Geldi geldi geldi. Bir dakika.
Geldi geldi geldi.
Hop dur. Tamam, ekran paylaşımı. Değiş, pencere değiştir.
Oy.
Oo! Hazır ol.
He?
otuz saniye boyunca hayatınızın en keyifli anlarını yaşayacaksınız ve iki defa yapacağım. Bir dakika olacak yani bu.
Ee, oy.
Haydi, hazır mıyız?
Şimdiden eğlenmeye başladım abi.
Sasuke hazır mısın?
Gerek yok ya.
Gerek yok.
Bulamıyoruz. Red Zone. Ay. Vallahi gidiyoruz. Ananı avradını. Red Zone! Adam vardı bur buraya gidiyordum ben. Aa!
Nasıl yani?
Oğlum herif ulti açmış ama. Fark ettin mi o ultiyi?
Ay.
Red Zone! Adam vardı bur buraya gidiyordum ben. Aa!
Bak bak ulti açtı bak. Bak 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 geliyor bak.
Baba.
Hop.
O bak şu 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 <laughs> bak şu şu sağ eli iyi izleyin.
Adam vardı bur buraya gidiyor.
Bak sağ eli iyi izleyin.
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
Sağ eli iyi izle. Önce yüzünü siliyor. <laughs>
Pençeliyor tableti.
Tak. Oy. Sonunda acaba kırıldı mı? Uuu sesi gel geliyor abi.
Bulamıyoruz.
Abi çok çok şey böyle ya.
Red Zone. Ay.
Geç geç geç.
Vallahi gidiyoruz.
Eh.
Ananı avradını.
Bak görüyor musun abi?
Red Zone!
Burada ağlıyor işte orada bak.
Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
Yüce abi ne zaman partner verecek?
Bak hissettin mi o ana yapıyor bak.
<laughs> Ne alakası var? Ne ne alakası?
Ağlasana biraz bak geri.
Partnerlikle ne alakası var şimdi bu konu gerizekalı.
Bak şimdi bak bak ağlayacak bak şimdi bak ağlama geliyor bak.
Ananı avradını. Red Zone! Adam vardı bur buraya gidiyordum ben.
<laughs> Naruto da arkada kahkaha atıyor ya.
Bak bak ulti yüklendi. Oo.
Hop. Bum.
Tak. Oy.
Gerçekten.
Ekran kaydını falan kapatıyordu.
Sasuke parmağına ne oldu ya?
O baş par ha pardon. Ya böyle böyle bir şey arkadaşlar yani.
Değil.
Eee...